Merhaba herkese. Ne zaman geri döneyim desem bir şeyleri planlayamıyorum ve uzun aralar vermiş oluyorum. Aslında bu özlediğimi fark etmemi sağlıyor ama tabii dönemiyorum. Gerçi bu sefer çok yanlış bir planlama oldu. Çünkü evlendim ve evlilik sürecinde nasıl video çekebileceğimi düşündüm bilmiyorum. Sanırım bir akıl tutulması yaşadım. Tahminimden daha stresli bir süreçmiş. Her şeyi en sade haliyle yapmaya çalışmamıza rağmen çok stresli ve peşinde koşulacak çok iş olan bir süreçmiş. Ayrıca bir şeyleri sade yapmak istediğinizde önünüze çok fazla engel çıkıyor insanlar anlamında. Herkes bir şeyler söylüyor, herkes baskı yapıyor. Sanki yazılı kurallar varmış gibi, o olmazsa olmaz, bu olmazsa olmaz gibi bir sürü engelle karşılaşıyorsunuz. Yani tabii isteyen gelin hamamı da yapabilir, bekarlığa veda da yapabilir, kına da yapabilir, 3 ayrı yerde düğün de yapabilir. Bunlarla ilgili hiçbir problemim yok. Herkesin kendi tercihleri ama bunları yapmak istemeyen insanlara bu kadar yüklenilmesini asla anlayamıyorum. Süreci daha da fazla zorlaştırdığını fark ettim çünkü. Bu videoda böyle gelişigüzel <laughs> konuşacağım galiba. Bu süreçte tabii çok fazla kitap okuyamadım. O da yine böyle pembe pembe düşündüğüm bir şey olmuş. Az buçuk da olsa okuyabilirim, hatta kafamı dağıtabilir diye düşünmüştüm. Seçtiğim kitapların türüne göre elbette ama hiç de öyle olmadı ve koskoca bir 6 ay, şaka değil, bir yılın yarısı çok fazla okuyamadan geçti. Ama üzülmüyorum çünkü nikahtan sonraki süreçte hemen eski okuma tempoma dönebildim, adapte olabildim. Temmuz benim için çok güzel geçti. Ya şuradaki yığın Temmuz ayında okuduğum kitaplar mesela. Çok mutluyum. Onları görmek beni mutlu ediyor. Çünkü uzun bir okumaya uzun ara verdikten sonra geri temponuza dönebilmek zor olabiliyor ama zor olmadı. Mutluyum o yüzden. Bu videoyu da galiba çok düzenlemeden, hatta hiç düzenlemeden bir kere bir dinleyip yüklerim diye düşünüyorum. Çünkü dinlersem ya da çok irdelersem ne konuştum, boş boş ben ne yaptım diyerek yüklemeyeceğimi düşünüyorum. Ama geri dönüşümün haberini vermek istedim. Şu an birazcık mutsuzum çünkü kitaplığımı henüz evimize taşıyamadık. Kiracı olma problemleri, burada ne kadar duracağımız belli değil. Hatta bir yıl duracağımızın, bir yılın sonunda ikinci yıla geçeceğimizin bile garantisi yok farklı sebeplerden ötürü. O yüzden böyle bir, siz bu durumda ne yapıyorsunuz bilmiyorum, hatta fikir de alabilirim. Bir şey yaşadık yani. Kitaplarımızı getirmeli miyiz, getirmemeli miyiz? İşte 7-8 ay için. Çünkü az buz da kitap yok. 2500 küsür galiba benim kitabım var. Yaklaşık 1500 tane eşimin kitabı var. 4000 küsür kitaptan bahsediyoruz. Tabii hepsini zaten sığdıramayız ama böyle getirelim mi getirmeyelim mi durumu oldu. Ama şunu fark ediyorum ki kitaplığımın bir kısmı bile evin içinde olmadığı zaman orayı evim gibi hissedemiyorum. O yüzden böyle her ailemin evine gittiğimde kitaplığımdan kitap aşırıp getiriyorum poşetlerle.
Bir oda var tabii. Kitap odası yapmak istediğimiz ama işte bilemiyorum, kafalar karışık yani. Ama galiba bir kitap odası yaparız tüm kitaplarımızı getiremesek bile. Hatta belki videolara da dahil olur bu süreç. Çünkü önce ailemle yaşadığım evde çok küçük bir masam vardı. O masanın üstünde hiçbir iş yapamıyordum. Burada böyle büyük bir masa istiyorum. Sadece kitapların olduğu bir oda olsun istiyorum. Hepsini getiremesem de dediğim gibi. Böyle o süreçte belki videolara dahil olur, bilmiyorum. Zaten ne zaman ona girişebiliriz onu da bilmiyorum. Belki de 7-8 ay için değil, sadece 5-6 ay için bu eve kitap odası kuracağız ama yine de kurmak istiyorum. Ve videolara da dönmek istiyorum. Ne sıklıkla olur bilemiyorum. Çünkü ben 6 gün çalışıyorum. O esnada video çekmek, etmek zor olabilir ama bundan çok keyif alıyorum. Kitaplardan konuşmayı seviyorum. Mesela burada Temmuz ayında okuduklarımı videoya çekmek kesinlikle istiyorum. Burada da yakın zamanda okumak istediğim kitaplar var aslında. Benim bir kitap defterim vardı, videosunu paylaşmıştım. O da tabii ki kitap okuyamayınca ilgilenememiş oldum. Hatta dediğim gibi 6 ay az bir süre değil, bir yılın yarısı olduğu için acaba bıraksam mı diye düşündüm. 2025'te mi devam etsem diye düşündüm ama sonra vazgeçtim. Sonuçta elimde olmayan sebeplerdi. Ve şu an okumaya geri döndüğüm için kalan 6 ayı doldurabilirim. Ya da ilk aylarda da hiç okumadım değil. Yani birkaç ay hiç okumadım, 2-3 ay, ama onun öncesinde yine okumuştum. Oraları doldurabilirim diye düşündüm. Bilmiyorum, emin de değilim ama onu da önüme aldım biraz kurcalarım diye. Bu aralar okumak istediğim kitapları gösterebilirim aslında. Dediğim gibi ailemin evine gidip böyle bayağı kitap evinden kitap seçer gibi kendi kitaplığımda gezip o an neyi canım çektiyse kucağıma alıp getiriyorum. Tüm kitaplarımın yanında olmaması beni üzüyor ama o an okumayı düşündüklerimi getiriyorum ve böyle onlardan bir kule yaptım tabii. Yani Ağustos'ta hepsini okuyabilir miyim? Şüpheli elbette ki. Yüzbaşının Kızı'nı getirdim. Bir de bende şöyle bir şey var. Bazı kitapları getirdim ama niyeyse bana kitapların mevsimi var gibi geliyor. Yani bir kitabı o an çok okumak istiyorum ama diyorum ki şu an yaz, bu kitap yazın okunmaz. Bu bir sonbahar kitabı diyorum. Bu bir kış kitabı diyorum ve onu beklemek istiyorum. Öyle getirdiğim çok kitap da oldu. Ama neyse ki Eylül'e az kaldı. O kitaplarımı getirdim ve Eylül için bir köşede bekletiyorum. Her gün önden geçip heyecanlanıyorum. Yüzbaşının Kızı'nı getirdim. Bu ay içinde belki okurum diye. Her ay bir iki tane çocuk kitabı okuyorum. Çok seviyorum. Bu kitaplığımda böyle gözüme çarptı ve okumak istedim. Bir de böyle başlayıp bitirene kadar elimden bırakmayacağım değil de işte her gün bir bölüm ya da gözüme çarptıkça bir iki bölüm okuyup uzun bir sürece yayacağım kitaplar var. Günlük ritüelleri okumaya başlamak istiyorum. İçinde böyle sanatçıların, yazarların günlük ritüelleri var. Bunu böyle her akşam belki bir ritüel ya da her akşam 2-3 ritüel şeklinde okuyarak ilerlerim diye düşündüm. Zaten roman olmadığı için alıp böyle heyecanla sayfalarca okunmaz diye düşünüyorum. Görme biçimleri de yine her gün bir bölüm ya da o anki kafamın açıklığına bakıp belki bir iki bölüm, bir iki bölüm giderim diye düşündüğüm bir kitap oldu.
Bunu bayağıdır okumak istiyorum. Hatta bu yılki seçtiğim 12 kitap arasında da var. Bu sene okumak istediğim 12 kitap seçmiştim. O yüzden bunu da getirdim. Kitap Yiyici yine son zamanlarda çıkan kitaplardan. Ben buna başladım. Hatta şuraya gelmişim. Ama sonra nikah, şu bu telaş ederken kalmış. O yüzden artık okurum diye düşünüyorum. Bu da yine kurgu dışı bir metin. Niyeyse elim hep kurgu dışı metinlere gitmiş. Bunu da parça parça okurum belki ama tabii parça parça da olsa 4-5 kitap aynı anda okumam. Aralarından bir iki tanesini seçip iki kurgu dışı kitabı aynı anda götürürüm büyük ihtimalle. Yine kurgu dışı seçmişim. Bu da Engin Geçtan'dan İnsan Olmak. Bunun bazı bölümlerini okumuştum. Evet, hatta işaretlemişim bayağı. Sonra neden bıraktığımı hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle yine kafa olarak hazır hissetmemişimdir ve kitaba yazık etmek istememişimdir. Bunu da getirmiş oldum. Şu an okuduğum bir kitap da var. İnsanlığımı Yitirirken'i okuyorum. Bugün başladım. Ben bu kitaba daha önce 2 kere başladım. Birinde Şubat depremi olmuştu ve tabii hiçbirimizde böyle bir şey okuyup kafamızı verecek bir ruh hali kalmadı o dönem ne yazık ki. O şekilde bırakmıştım. Sonraki başladığımda da sanırım yine nikahtır, şudur budur arada kaynadığını hissettiğim için bırakmıştım. Üçüncüye başlıyorum. Kitapla ilgili hiçbir sorunum yok ama maalesef üçüncüye başlıyorum. Ama bu sefer ilerledim yani yarısını geçtim bile. Belki bugün bitirebilirim. Emin değilim. Bunu artık okuyacağım ve bitireceğim için mutluyum. Çünkü birazcık aramızda şey oldu. Başlıyorum, başlıyorum, ilerleyemiyorum. Kötü bir <laughs> şey oldu. Ve aslında bugün ikisi arasında kalmıştım hangisine başlayayım diye. İnsanlığımı yitirirkendeki bu durumumu kırmak için ona başladım ama Damızlık Kızın Öyküsü'nde kesinlikle bu ay okumak istiyorum. Hatta İnsanlığımı Yitirirkenden sonra başlarım büyük ihtimalle. Şöyle ki böyle güncel olan bazı şeyler, Instagram ünlülerinin bilmem nelerinin bir olayları. Çok da girmek istemiyorum o konulara ama aklıma bu damızlık şeyini hatırlattı. Oradan da Damızlık Kızın Öyküsü'ne gittim. Bu yazarı hiç okumadım ama tüm eserlerini aldım. Bazen bazı yazarlara karşı böyle oluyor bende. Çok iyi anlaşacağımızı hissediyorum ve külliyatını topluyorum. 6. hissime güveniyorum. Genelde doğru çıkıyor. O yüzden bu kitapla başlayayım dedim. Birçok eseri var elimde ama o çağrışımlardan ötürü bununla başlamak istedim. Hatta bende çizgi roman hali de var. Onu getirmedim. Bunu okurum. Böyle bunun üzerinden biraz vakit geçtikten sonra, birazcık unuttuktan sonra bir kısmını çizgi romanını okurum diye düşündüm. Ya da belki aynı anda da götürebilirim, emin değilim ama aynı anda götürmek çok doğru olmaz sanırım. Önümdeki kitaplar böyle. Biraz defterlerimi kurcalarım diye düşünüyorum. Siz bu ara neler okuyorsunuz? Yazın kitap okumak bence çok zor. Ama yine de okuyabiliyorsanız neler okuyorsunuz?
Merak ediyorum. Böyle sırf aslında özlediğim ve video atmaya başlamak için bir video çekmek istedim. Çok gelişi güzel anlık. Yani büyük ihtimalle bu videoyu yükleyeceğim birazdan ve aslında bir nevi çok yakın bir zamanda izliyor olacaksınız. Siz izlemeden bir saat önce çekilmiş olacak hemen hemen sanırım. Ama böyle sorgusuz sualsiz o ilk adımı atmak zordur ya. İlk adımı çat diye düşünmeden atayım istedim. Bundan sonrasında umarım daha düzenli video gelebilir. Umut ediyorum. Umarım yine aylarca ortadan kaybolmam böyle deyip. Ama yok, bu sefer umutluyum. Bakalım. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kitapla kalın.